Kaplan ve Karga. Bir zamanlar, derin bir ormanda, sevimli bir karga ve güçlü bir kaplan yaşarmış. Karga, zeki ve uyanık bir kuştu, kaplan ise ormanın kralı olarak biliniyordu. İkisi de birbirlerine zıt gibi görünse de, bir gün birlikte geçirdikleri bir olay, aralarında özel bir dostluğun başlamasına neden oldu. Bir kış günü, ormanda bir fırtına çıktı. Ormanın huzurunu bozan bu fırtına, hayvanları telaşlandırmıştı. Karga, yuvasını kaybetmiş ve aç kalmıştı. Kaplan, kargayı gördü ve ona yardım etmeye karar verdi. Ona yiyecek buldu ve barınabileceği bir yer sağladı. Zorlu kış aylarında, kaplan ve karga birlikte yaşamaya başladılar. Aralarındaki dostluk her geçen gün güçlendi. Karga, kaplanın cesaretini ve gücünü, kaplan ise karganın zekasını ve esnekliğini takdir etti. Birlikte, ormanda hayvanlara yardım etmeye başladılar. Bir gün, ormanda bir yangın çıktı. Diğer hayvanlar korku içinde kaçışırken, kaplan ve karga durumu kontrol altına almak için birlikte çalıştılar. Kaplan, yangını söndürmeye yardımcı oldu. Karga ise havadan yangının yayılmasını gözlemledi. İkisi de birlikte, ormanı kurtardılar. Yangından sonra, ormandaki hayvanlar, kaplan ve kargayı kahraman olarak gördüler. Onların birbirlerine olan güveni ve dayanışmaları, ormanda bir barış döneminin başlamasına neden oldu. Kaplan ve karga, dostluklarının gücüyle ormanda adaleti sağladılar ve tüm hayvanlar arasında barış ve uyum hakim oldu. Bu masal, farklılıkların ve zıtlıkların dostlukları güçlendirebileceğini ve dayanışmanın her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini anlatır.